Ve 2025 yılı Büyükler Serbest Güreş 65 kilogram Türkiye Şampiyonu. Altın madalya İstanbul Büyükşehir Belediye Spor Kulübü'nden Cabbar Taner Duyun. Ve yine madalyalarını kıymetli Keçiören Belediye Başkanımız Sayın Doktor Mesut Özaltay Beyefendi. Ve çok kıymetli Büyük Birlik Partisi Genel Başkanımız Sayın Mustafa Destici Beyefendi, dereceye giren tüm sporcularımıza özel altın ödülleri takdim ediyorlar. Alkışlıyoruz sporcularımızı. İkinci gümüş madalya Bursa Büyükşehir Belediye Spor Kulübü'nden Samet Özarslan. Sporcumuzun madalyasını Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı Maden ve Petrol İşleri Genel Müdürümüz Sayın Aslan Narin Beyefendi takdim ediyorlar. Ve 2025 yılı Büyük Erkekler Serbest Güreş 92 kilogram Türkiye Şampiyonu altın madalya Ankara Keçiören Belediye Spor Kulübü'nden Feyzullah Aktürk. Sporcumuzun madalyasını Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı Maden ve Petrol İşleri Genel Müdürümüz Sayın Aslan Narin Beyefendi takdim ediyorlar. Ve yine Büyük Birlik Partisi Genel Başkanımız Sayın Mustafa Destici Beyefendi'nin altın ödülleri de dereceye giren tüm sporcularımıza takdim edildi. Alkışlıyoruz sporcularımızı, başarılarının daim olmasını diliyoruz. İkinci gümüş madalya Ankara Keçiören Belediye Spor Kulübü'nden Adil Mısırcı. Sporcumuzun madalyasını Büyük Birlik Partisi Genel Başkan Yardımcımız Profesör Doktor Şafak Ertan Çomaklı Beyefendi takdim ediyorlar.
Ve 2025 yılı Büyük Erkekler Serbest Güreş 125 kilogram Türkiye Şampiyonu altın madalya Ankara Büyükşehir Belediyesi ASKİ Spor Kulübü'nden Hakan Büyükçıngıl. Sporcumuzun madalyasını Büyük Birlik Partisi Genel Başkan Yardımcımız Profesör Doktor Şafak Ertan Çomaklı Beyefendi takdim ediyorlar. Ve dereceye giren tüm sporcularımıza Büyük Birlik Partisi Genel Başkanımız Sayın Mustafa Destici Beyefendi'nin altın ödülleri de aynı anda takdim ediliyor. Alkışlıyoruz sporcularımızı, başarılarının daim olmasını diliyoruz.